Cling, clang, go the chains, tumbling down to find you. Cling.
Seni suçlu hissettirerek kontrol etmeye çalışırlar. Arkadaş gibi görünseler de kıskançlık her zaman taşırlar. Onlarla zaman geçirince kendini tükenmiş ve çok gergin hissedersin. İstediklerini elde etmek için seni korkutmaya çalışırlar. Giderim, terk ederim, seni artık sevmem gibi. Diğerlerinden üstün olduklarını düşünür ve bu şekilde muamele görmek isterler. Senin iyiliğini düşündüğünü hissettirerek durmadan olumsuz ve yıkıcı eleştirilerde bulunurlar. Olmaz, yapamazsın, olmamış, beğenmedim gibi. Yaptığın şeylerin karşılığını göremezsin. Çünkü onlar sadece kendi menfaatleri için yaşarlar. Sohbetlerinde konu hep yalnız kendileri olur. Onu kızdıran ve sinirlendiren insanlara küfürler, hakaretler akar gider. Onunla vakit geçirince kendini bedensel olarak tükenmiş hissedersin. Çünkü bunlar duygu vampirleridir. Senin bütün enerjini, bütün pozitiflerini emer, çeker ve negatif bir çöplük bırakırlar. Sen bir şey niyet edince hemen ortaya atılırlar. Olmaz, imkansız, yapamazsın, başaramazsın. Bu tür insanlardan ruhunu, beynini ve bedenini uzak tut. Kendi çöplüklerinde seni de kirletmelerine asla izin verme.